Özka Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz e, melek üretimi ve muhabbet kuşu üretimi üzerine olacak. Çünkü hem mu- muhabbet kuşu üretimine başladım hem de melek üretimine tekrardan döndüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde geçelim lepistesleri. Tekrardan lepisteslere döneceğim zaten. Şöyle bir tam tur dönelim. Bildiğiniz üzere tricolor meleklerim vardı arkadaşlar benim üst katta. Ee, Şov akvaryumunda tricolor meleklerim vardı. Sağ olsun. Buradan teşekkür de edelim. Şenol'la üretim kanalından Şenol kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bunları yavru şekilde bana hediye göndermişti. Burada şov akvaryumunda büyütürsün, damızlık yaparsın diye. Hediye getirmişti daha doğrusu. Yavaş yavaş artık eşler çıkmaya başladı. Orada anubiaslar var arkadaşlar. Üst katta anubiaslar var. Şöyle göstereyim. Ona da geleceğim. Yaprağın üzerine yumurta yaptılar. Eşleri zaten ben genelde öyle belirliyorum. O akvaryumda anubiasları yapanları e, alıp buraya eşliyordum arkadaşlar daha önceden de. Sağ olsun e, güzel tricolor takımım da e, bu şekilde e, şey oldu. E, eş tuttular. Formları da güzel. Daha yeni aldığım için çok şey değiller şu an. E, ama e, formları da şahane bir şekilde. Güzel eş oldu bunlar. Bunların üretimine başladım tekrardan. Artık bunlardan çok fazla bir şey beklemiyorum. Şöyle göstereyim. Mantarlaşmaları da görebilirsiniz üzerinde ama yine de çıkacaktır büyük ihtimal yirmi beş otuz tane. İlk denememiz olur Tricolor'da. Öyle devam eder diye düşünüyorum. Daha önceden tecrübemiz var biliyorsunuz, şu bölüm komple bir ara meleğe çevirmiştim. Hani komple meleğe çevirmeyeceğim ama yine de e, tricolor melekle ufak ufak devam edebilirim. Belki bu seti Tricolor'a ayırabilirim. Birkaç tane daha eş çıkarsa orada, daha doğrusu bir çift daha çıksa bana yeterli olur. Ufak ufak kendi çapımızda, çünkü seviyoruz. Olmuşken de özel türü olsun, meleğin de olmuşken özel türü olsun istedim. O yüzden gördüğünüz üzere zaten şahane formda balıklar. Yavrularına gelecek olursak, yumurtalarına daha doğrusu. Şöyle yine yaklaştırayım. Ee, mantarlaşmalar var. Bu normal arkadaşlar. Metilen mavisi döktüm akvaryum suyunun içine. Su tamamen yeni su. Hani bu çıkmaya da bilir. Bunun çok garantisi yok. Çünkü hani eş seçilsin diye yapmış olduğum bir yöntem. Yani bir hafta sonra, on gün sonra tekrardan bunlar yumurta düzeceklerdir zaten. Onun için çok e, sıkıntı yapmıyorum. Sadece eş belirleme amaçlı oldu bu.
Burada meleklerin yumurtaları, e, mantarlaşanlar, şu beyaz olanlar belli zaten. Net görünüyor e, videoda. Diğerleri de ufak ufak, hani bugünün sonunda veya yarın sabah için belli olur. Çıkıp çıkmayacakları zaten yaklaşık bir iki gün içerisinde, iki gün içerisinde çıkıyor arkadaşlar yumurtadan. E, kuyruk sallamaya başlıyor. Bir hafta içinde de serbest yüzüşe geçiyor melek yavruları. O yüzden bu şekilde bir e, şey olacak, bir macera daha olacak benim için. Çünkü sevdiğim canlılar tricolor melekler. Şöyle de hatta maşallahları da esirgemeyin arkadaşlar. Balıkların formları çok güzel. E, diş erkek şahane. Eş tutmuşlar yani, güzel. İstediğim renkler diyeyim daha doğrusu. Daha farklı renkler de var. Videoda fırsat olursa yukarıyı da gösteririm. Orada da görebileceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de e, muhabbet kuşu üretimine girdim diye bir şey söylemiştim. Şimdi oraya geçelim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bizim çıkışa yönelelim. Gördüğünüz gibi kapıda lepistes akvaryum günlüğünün hazırlamış olduğu lepistes posterimiz. Şu ikinci kapımızı kapatalım. Şu şekilde arkadaşlar, üretimhanenin dışında ufak bir e, üretim kafesi yaptım. Yavruları da almaya başladım. Şöyle tam göstermek adına ayağımın altına bir şey alayım. Yavruları da almaya başladım arkadaşlar. Burada şöyle yavruları görebilirsiniz. Şurada arkadaşım bir tanesi yaramaz olan. Diğerleri burada yuvadan da çıktılar. üç tane yavrum var. Yuvadan da çıktılar şükür. Sağlıkları da iyi. Hem tecrübe oldu bize. Ee, yakında satış bölümüne çıkartırım bunları. Şu eşim de e, yuvaları artık yuvaya girmeye başladı bunlar da. Bunlar da renk olarak güzel bir eş. Erkek mavili yeşil olan e, dişi. Yani bu şekilde ufak ufak kendimize yetecek kadar üretim yapmayı planlıyoruz. Malum çok pahalandı e, muhabbet kuşları. Artık ithal de gelse çok pahalı olmaya başladı. O yüzden ufak ufak buradan bir iki çıkarttım. Kendimiz veririz. Tabi bu arada takla atıyorduk aşağı doğru. Burada da bir eşim var. Bunlar da çok sevdiğim bir, <clears throat> bir eşim. Gördüğünüz gibi mavi erkek, beyaz olan dişi. Bunlar da hazır. Bunların yuvasını da takacağım inşallah. Ee, hazır olmaya başladılar. Çiftleşmeye başladılar artık. Şöyle göstereyim. Burada da renklerini sevdiğim güzel e, formda kuşlar var. Biraz ürktüler tabii. Çok video çekmiyorum bunlarla. Başlarına çok fazla gelmiyorum ilgilenmediği için. Ee, daha doğrusu çok insan yüzü görmedikleri için bu şekilde ürkekler. Burada da Rainbow'a yakın bir erkeğim var. Bir de yeşilli bir e, çok isimlerini bilmediğim için muhabbetimiz var arkadaşlar. Bu şekilde üretim yapmaya çalışıyoruz.
Kendi çapımızda kendimize yetecek kadar kuş arkadaşlar. Kuş sormayın. Kendi çapımıza yetecek kadar kuşlar. Burası da mahzen kapısı gibi korunaklı bir yer. Tabii ki üretimhanemizin girişi şöyle göstereyim. Buraya girdiğinizde zaten ayrı bir dünyaya girmiş oluyorsunuz. Farklı bir dünya burası. Benim sevdiğim bölüm burası tabii ki. Balık üretim bölümü. Lepisteslerde de şöyle hızlı bir çekimle geçelim. Full redlerimiz burada devam ediyor. Bayağı bir tükendi. Gördüğünüz gibi H P White'lar, Half Black'ler, yine H P White'lar. Full red'ler bir kısım burada da var arkadaşlar. Şöyle Blue Tail'ler var. Şurada Blue Tail'lerimiz var. Tabii video netlerse. Hatta şöyle yapalım. Artemia vardı benim buralarda. Onu bulursak biraz Artemia veririm balıklara. Daha iyi olur. Şöyle. Evet, Artemia burada. Şöyle göstereyim. Artemia, devamlı Artemia yiyorlar zaten yavrular. Şöyle burada çalışmamıza bir Artemia verelim. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Burada hatta şunları göstereyim. Bunların yerini değiştirdim. Moskov Neon Blue'lar. Neon Blue Ribbon tabii ki arkadaşlar, düzü değil. Şöyle erkekten anlaşıldığı gibi. Bu şekilde Artemia'yı seviyorlar zaten. Blue Dragon gençler. Yavrular daha doğrusu. Buradalar. Blue Dragon ondan sonrakiler de buradalar arkadaşlar. Blue Dragon satışımız devam etmekte. Soran arkadaşlar vardı. Bilginiz olsun. Başka da nereyi gösterebiliriz? Burada Yellow Tiger King Cobra'lardan da şunu çekeyim şöyle. Yellow Tiger King Cobra'lardan da bir miktar satışta var. Bunlar damızlığa ayırdığım, kendime damızlığa ayırdığım balıklar. Gördüğünüz gibi formları şahane. Yellow Tiger King Cobra arkadaşlar. Bunlardan satışta var, bilginiz olsun. Metal Snakeskin Blue Tail'lerden de artık satışta var. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Biraz da sitem bazlı olacak. Mahiyetinde olacak daha doğrusu. Şimdi bazı arkadaşlar balık soruyor. Hazır ona da gelin, kusura bakmayın, biraz başınızı ağrıtabilirim. Bazı arkadaşlar balık soruyor. İşte kimsede olmayan olsun, nadir olsun. Biliyorsunuz benim üretim tarzım da o şekilde zaten. Ee, Türkiye'de olmayan balıkları getirip üretip satmak arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlar şunda e, hem nadir olsun hem ilk bende olsun başkasında olmasın hesabına giriliyor. Fakat balıkların fiyatını duyunca e, ya çok pahalı ya şöyle ya böyle. Arkadaşlar böyle bir dünya yok maalesef. Hem kimsede olmasın hem nadir olsun hem de ucuz olsun gibi bir kanıya kapılmayın arkadaşlar. Böyle bir dünya, böyle bir aşk yok. Bilginiz olsun. Ee, şöyle bir durum var.
Ucuz balık da yok değil, var, buyurun. Yani bu şekilde ucuz balık sınıfımda var. Ama dediğim gibi hem nadir olsun hem de e, işte ben yirmi liraya çiftini yirmi liraya alayım dediğin zaman gidip başka yerlerden bulabiliyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu balıkları ne şartlarda getirdiğimi, ne şekilde, ne şartlarda üretim yaptığımı herkes biliyor. Bu balıkların çiftine altmış dolar, yüz dolar para verip getiriyorum. Riski göze alıyorum. Ölenler kalanlar oluyor tabii ki. on çift balık getiriyorsam kalıyor üç çift. Bunların hepsini göz önünde bulundurarak ilk çıkan balıklarda bakın şöyle bir durum var. Bunu her zaman belirtiyorum. İlk batın, ilk satışa sunduğum balıklarda kimse benden uygun diye beklemesin. Ha çok mu pahalı? üç yüz lira, dört yüz liraya balık satmıyorum ben tabii. Çiftini altmış dolardan aldım diye bu, bu fiyatlara satmıyorum. Fakat yine de e, çok da uygun fiyatlar beklemesinler ilk batında. Ama ne oluyor? Bundan iki ay sonra, üç ay sonra ne olur? Bekleyin. Yani ben illa ilk bende, o zaman ilk sizde olmaz ama e, bekleyin arkadaşlar. Bekledikten sonra e, fiyatları kesinlikle altmış yetmiş lira veya daha uyguna düşüyor bu balıkların. Benim üretim tarzım bu şekilde. Benim elimde çoğalırsa fiyatı da aynı oranda düşer arkadaşlar. O yüzden e, gereksiz muhabbetlere girmeyin. Bu çok can sıkıcı çünkü gereksiz muhabbetler artık can sıkmaya başladı. O yüzden gereksiz muhabbetlere gerek yok. Belli, balığın kalitesi belli. Ee, nadirlik durumu belli. Türkiye'de olup olmadığı nadirlik durumu ortada. Daha göstermediğim dört çeşit balık var yani. Şimdi bunlar <clears throat> daha Türkiye'de olmayan dört çeşit daha balığım var elimde şu anda. Bunlar e, satışa hazır, satışa gelmiş, satışa sunmaya başladığım, gördüğünüz gibi e, metal blue tail'ler burada satışa e, geliyor. E, ilk çıkan partiyi ben bu fiyattan satmak zorundayım ki ben kendi masrafımı çıkartayım arkadaşlar. Kar etmeye bırakın, ben kendi masrafımı çıkartıp ondan sonra rahat rahat fiyat belirleyip hem değerli hobicilerimizle buluşturuyoruz hem de e, ticaretimizi yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Kusura bakmayın. E, belirtmek zorundaydım çünkü gereksiz çok muhabbetler oluyor. Herkese keyifli hobiler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız lütfen. Abone olmanız benim için önemli. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.